Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türklerle oyun oynuyoruz arkadaşlar. Lan Murder Mystery oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Şu anda oyun ilk defa vermiyor. Burada herkes Türk arkadaşlar. Bugün çok iyi bir haberim var. Herkes Türk, herkes arkadaş olacağız. Şu anda oha şerif oldum ilkten arkadaşlar. Bu arada bir saniye. Şimdi oyunu bakalım. Bu arada oyuna yeni başladım sizin için. Alacağım silahımı. Çok güzel. Öldü değil mi? Bakın chat bakın. YouTube'da öldü herhalde. Oo, kendimi öldürebiliyorum. Aşağıdan ikimizi aynı anda öldürdük ya, gördünüz mü? Ya sus be bacon sana sen. Bakın your bestie diyor. Gibi. Şimdi biz arkadaşlarımıza bakalım şimdi. Bu arada yarın ben Türklerle arkadaş olmayı çok severim. Jin Saturn. Bu Tuğba'mış kızın adı. Yaren bazen Tuğba kız gördüğünüz gibi. Ben bunlarla oyun oynarım. Bir saniye. Oyunda Tuğba katilmiş. Arkadaşlarım var herhalde. Evet var. Öldüler sanırım. Neyse arkadaşlar biz sonraki ele geçelim. Bu arada yabancıları pek sevmiyorum ama neyse. Neyse arkadaşlar şu an masum olduk arkadaşlar. Birazcık klasik olsa hiçbir şey olmayacak. Bizim buradan kaçmamız gerekiyor aslında sadece. Benim buradan tırmanamıyor. Bak Grimace var oyunda işte. En kötü karakterden birisi. Ben bunu Kübra eğer katilsen sana aferin diyeceğim ama neyse. Şu Akusayan kısa kızını yapmış bir de. Akusayan ne alaka bu arada? Ben onları dinledikçe hiç bağımlı olmuyorum bile. Top topladım bir sürü. De biz zaten fabrikadayız. Aa, oraya tırmanabiliyorum. Buradan kaçış var. Hadi kaçışa gidiyoruz. Evet, burada saklanabilirim arkadaşlar. Bakın buradan gelemezler bakın. Aa, bura aynı yermiş. Ben de şu taraflardan geçeceğim ama.
Bakın. Beni aramaya çalışıyor ama beni arayamazsın dostum. Beni öldüremezsin. Bak ben burada canlıyım, tamam mı? Biz o sırada burada dans edelim. Gördüğünüz gibi bu arada ben adanın serverına geldim bu sefer. Şimdi oyun başlamadan önce bir karakterlere bakalım. Bu kedi pek tatlı, ben bunu şey yapacağım. Tamam şimdi. Karakterlerimiz çok güzel gözüküyor. Neyse şimdi bir zaman oyuna başlayalım. Şimdi teleport haritayı yapacağım. Evet şu an adanın yanında olduğumuz için. Evet şu an adayla oynuyorum arkadaşlar. Aa beni çok ağda vurdu. Neyse biz şu an videoya yani oyuna geçelim. Neyse. Ve başladım. Şu anda masum arkadaşlar ama yakında tekrardan katil olacağım arkadaşlar. Umarım son turda katil oluruz. Çünkü evet biz şu anda bir yerlere kaçıyoruz. Bak bu kız katil olabilir. Bu yüzden ben bunun kızdan kaçacağım. Bu çocuk çok zayıf. Kaçamıyorum da. Bu arada şu anda çok güzel Türkler dolu. Employee haritası var. Saklanmam gerekiyor benim ama kesinlikle ben katil bulacağım bugün. Evet öyle gözüküyor. Bakalım. Arayı farklı tarafından başlattığı için ya ben buradan geçeceğim. Ve katili yendik gördüğünüz gibi. Ve şu anda son tur oynayacağız. Evet arkadaşlar bu son turumuz olacak. Çünkü oyunda biraz değişiklik oluyor. Gördüğünüz gibi artık bu son turumuz. Ve son turumuz. Masum oldum arkadaşlar. Sıkıntı yok herhalde. Galiba son turumuz 6 dakikaya olacak. O zaman başlayalım. Başlıyorum. Aa! Oğlum! Aa! Aa! Bu Bacon beni takip ediyor. Az önce takip ediyordum bak. Geri geliyor ya. Ciddi miyim? Korkutuyorsun beni. Ay sıkıştım. Arkadaşlar oyun Aa beni zıplattırdın. Oradan düşmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Olmuyor. Keşke katil olsaydım.
Bak. Bak şunu al bir. Açamıyorum kapıyı. Aa! Oğlum geliyor geliyor. Aa! Aa! Oğlum geliyor kalk. Aa! Geliyor geliyor. Öldürecek beni, öldürecek. Bak, girme oraya. Ama masum sayılabilirsin o zaman. Ama ben bu kızdan nefret ediyorum. Şu katil. Bak işte topu topladım. Hadi. Burada da oyundan çıkmış ama yine sen varsın. Pembik. Oğlum altınızı yönetemeyeceğim ha. Arkadaşlar ben galiba son turumuza geçeceğim. Oğlum öldüm. Hayır ya. Az önce bir ödül kazandım. Neyse arkadaşlar biz son tura geçiyoruz. Kesinlikle bu artık son tur arkadaşlar. Bu kesinlikle artık son tur. Bakalım. İşte bu! Katil olduk ya. Nihayet olduk arkadaşlar katil. Şu anda silahımızı alıyoruz arkadaşlar. Hadi alalım. Yes, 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 yes. Yes, yes. Atmayacağım olmaz. Gidin ha. Aha Şerif'i buldum. Buldum Şerif'i. Beni asla yenemeyeceksin. Beni öldürdü arkadaşlar. Oha katilmişim. Bak o kız çok gıcık ha. Neyse arkadaşlar biz son tura geçelim. Bu son tur değilmiş. Turumuz. Evet şu an son turumuzda maalesef ki masum olduk. Bu kısımları geçeceğim arkadaşlar. Ama ben yakında bu kısımları çok yakında gelecek bu kısımlar. Videomu burada bitiriyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.